Aşağıda insanlar var, haydi.
Lütfen bana yardım edin. Elit apartmanında oturan bir insanım ben.
Tamam tamam, sakin ol, seni alacağız. Tamam, bekle orada.
altı Şubat iki bin yirmi üç. Kent merkezleri, ilçeler, köyler acının merkezi oldu saniyeler içinde. Depremde en ağır kayıplar Kahramanmaraş, Hatay, Malatya ve Adıyaman'da yaşandı. Sarsıntının yerin sekiz nokta altı kilometre altında gerçekleşmesi, can kaybı ve hasarın büyüklüğünde önemli rol oynadı.
altı Şubat iki bin yirmi üçte Türkiye tarihinin en büyük depremlerinden birini yaşadı. Daha ilk afetin şoku atlatılamamıştı ki deprem Kahramanmaraş'ı yeniden vurdu. Sarsıntılar öyle büyüktü ki on bir ilde yıkım meydana geldi. Dünyanın hiçbir yerinde yaşanmamış o yıkıma asrın felaketi diyoruz. Türkiye bir deprem ülkesi. Nüfus ve yerleşim bakımından binlerce konut, milyonlarca insan her an deprem tehlikesiyle burun buruna. Peki senin deprem hazırlığın var mı? Olmalı. Hemen şimdi. Kendini, aileni ve sevdiklerini korumak için bir planın olsun.
İhmal etme, hazırlan. Büyüklüğü bu derece yüksek, yüzeye bu kadar yakın iki depremin böylesine kısa aralıklarla yaşanması o tarihe kadar görülmüş bir doğal olayı değildi. Asrın felaketi sadece Kahramanmaraş'ı değil, on bir ili birden vurdu. Metrelerce yer değiştiren toprak, kırık hatlar gözle görülebilir seviyedeydi. Kandilli Rasathanesi'nin verilerine göre Batı Anadolu'da gerçekleşen yedi ve üzerinde ilk büyük depremler milattan önce on yedi ve yirmi altı yıllarında Aydın'da meydana gelmiştir. Son iki bin yıldır şiddeti yedi ila yedinin üzerinde yedi büyük deprem meydana gelmiştir. Bunların altısı Manisa, İzmir, Aydın, Denizli arasında gerçekleşmiştir. bin sekiz yüz doksan dokuz Aydın Denizli depremi Kandilli Rasathanesi'nin verilerine göre dokuz şiddetinde hissedilmiştir. Sen depreme hazır mısın? Unutmayacağız.
Hiç kolay olmadı yeniden ayağa kalkmak. Memleketin her bir ferdiyle yeniden başlamak. kırk beş günde taş taş üstüne konuyor da kalp kalbe dokunduğunda bir başka. Tam yüz yıl nasıl elini taşın altına koyanların ülkesi olduysak, bugün de öyle. Birlikte başardıklarımızla daha da güçleneceğiz. altı Şubat'ta on dört milyon insanın kalbi seksen beş milyon insanın göğsünde attı. Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm birimleri işte bu inançla depremin açtığı yaraları sarmak için var gücüyle çalışıyor. Biz birlikte Türkiye'yiz. Devlet, millet el ele.